Tom ve arkadaşlarının başı büyük belada çünkü oyuna Slide Eater girmiş. Slide Eater benimle uğraştığı gibi biliyorsunuz daha geçenlerde drone'la oyun parkında Slide Eater'ı yakalamıştık ve çok korkunç şeyler olmuştu. O videoda mutlaka gidip izleyin. Bu sefer de Tom ve arkadaşlarının peşine düşmüş. Umarım Tom, Angela, Hank, Ginger, Becca kim varsa onlara yardım edebiliriz. Ben şimdi Tom ve arkadaşlarını açarken size altından video like atıp kanala abone olursunuz. Bu videoyu sizlerden bol bol like'lar bekliyorum. Aralık ayında her gün sizler için yeni video atıyorum biliyorsunuz. Bu da onlardan biri ama like'lar, yorumlar çok az. O yüzden hepinizin desteklerine ihtiyacım var videolara devam edebilmem için. Kanalıma geliyorsanız ne yapıyorsunuz? Abone olup bildirimleri açıyorsunuz ki yeni videoları kaçırmayın. Her neyse şimdi Tom Friends. Şu anda siz de ekranda Tom Friends oyununu görüyorsunuz. Bayağıdır da Tom ve arkadaşları videosu yapmamıştık. Yine Tom ve arkadaşları videonun devamı için ne yapacağınızı biliyorsunuz. Hangi creepypasta yaratıkları oyuna girsin? Yorumlara yazın. O Becca hastalanmış. Becca'nın hemen poposuna iğne yapalım. Biliyorsunuz benim bu oyunda bir mottom var. Bu karakterlerin poposuna iğne yapınca iyileşiyorlar. Nasıl oluyor bilmiyorum ama iyileşiyorlar. O ben ne yapıyordu? No no, ne yapıyordu lan ben? No. Yes. Böyle bir şeyler yapıyordu, hatırlıyor musunuz?
Yes.
Benle ilgili de video yapmıştık. Aa! İğneyi kabul etmedi. O zaman şunla süpürgeyle de kabul etmedi. Ha, su tabancasına hayır diyemez. Su tabancasıyla beni de iyileştirdik. Bunlar niye hasta olmuş? Bunun yoksa Slide Eater'la bir alakası olabilir mi? Bilmiyorum. Evet, bunlar biraz acıkmış. Bunlara yemek yedirelim. Tom da bayağı acıkmış ha. Bayağıdır oyuna girmediğimiz için bunlar aç kalmış. Bir lollipop var ama bu nasıl lollipop lan? Zehirlenmezler umarım. Değişik bir lollipoptu. Yemek alalım. Yemek bitmiş. Aa, yılbaşı yemekleri gelmiş. Görüyor musunuz? Yılbaşı için özel yemekler gelmiş. Hemen bunları yedirelim. Ginger doydu. Ginger doydu. Bu ne? Turta mı bu? Bal kabağı turtası mı? Bu ne bilmiyorum ama bunu da Tom'a yedirelim. Yılbaşı şekerini de Angela'ya yedirelim. Tamam, hepsi doydu galiba. Galiba. Aa, bu ne lan? Yine bunlar yine aç. Bunları bir doyuramadık. Bunlar yine aç. Tamam mı? Yeter mi? La hala doymadılar. Abi Slide Eater tehlikesi var ama bunları doyuramıyoruz şu an. Hadi doyun artık. Koca bir tavuk verdim sana Angela. Tamam, hepsi doydu. Hepsi doydu. Abi her yerde yılbaşı süslemeleri var, görüyor musunuz? Tom ve arkadaşlarının evine yılbaşı erkenden gelmiş abi. Noel kutlaması yapıyorlar. Bir dakika, şimdi konumuz Slide Eater. Slide Eater'la ilgili bir soru soralım. Kime soralım? Ginger'a sorabiliriz. Ginger'a soralım. Bakalım Slide Eater hakkında bir şey biliyor mu? Merhaba Ginger.
Merhaba
Okan uzun zamandır bize uğramıyordun.
Ha evet, beni özlediniz mi Ginger? Bayağıdır gerçekten size uğramıyordum.
Evet Okan, seni çok özledik. Bizi yine belalardan koru OSFC ailesiyle birlikte.
Evet, size bir mesaj geldi, duydunuz mu abi? Like'larınızla gücünüzü gösterin. Tom ve arkadaşlarını belalardan korumamız gerekiyor. Biliyorsunuz Tom ve Angela'nın da eskiden şeytani halleriyle uğraşıyorduk ama bu Tom Friends'te bunlar masum abi. Neyse, konumuza dönelim. Ginger, Slide Eater hakkında bir şey biliyor musun?
Hayır Okan, ama bahçede yeni bir oyun parkımız var.
Ha.
Onunla oynamayı çok seviyoruz. Gidip bir bak istersen.
Ne? Bahçede bir oyun parkımız var. Onunla oynuyoruz diyor. Bir dakika. Tom ve arkadaşlarının bir oyun parkı varmış. Bir dakika, bunu görmek istiyorum. Umarım korktuğumuz şey değildir. Umarım normal bir oyun parkıdır. Aa! Burada. Evet, oyun parkı burada ve gayet masum görünüyor. Bununla oynamalarında bir sakınca yok. Çünkü normal bir oyun parkı. Slide Eater değil. Hatta bakın Angela geldi. Sanırım oyun parkı ile oynayacak. Tamam, şu an oyun parkında herhangi bir sıkıntı yok abi, tamam. Oyun parkında bir sıkıntı yok. O zaman bunlarla biraz oyun oynayalım. Ben de oynayalım mı? Aa, Ginger'ın doğum günü. 5 yaşına geldi. 5 yaşına geldi. Yeni bir kıyafet. Tamam, bunu giysin. Yeni bir kıyafeti var, bunu giyebilir. Tamam. Ben de biraz oyun oynayalım mı abi? Ben de ne oynayabiliriz? Bir dakika, ben de ne oynayabiliriz? Ben de bence futbol oynayabiliriz. Top nerede? Bunların bir topu vardı. Top nerede? Allah Allah, bir dakika. Şuradan hemen topu çıkaralım o zaman. Bir dakika. Top, top burada. Hank'e bak, poposuyla top sektiriyor. Çok komik. Tamam, Hank'le oynayalım o zaman. Hank. Hadi bakalım topları. Oğlum Hank nasıl bu kadar iyi kurtarıyor topları? Hank çok iyi kurtardı ama ben de iyi bir futbolcuyumdur. Icardi. Gol Icardi. Aşkın olayım. Golleri atıyoruz şu an. Ah. Golleri atamıyoruz şu an Hank'e. Atacağım atacağım atacağım, tamam. Aa! Gol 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 gol. Harika. Abi kaçırıyoruz. 7 gol oldu. 7 gol. 8 gol. Ah Hank. Hank diğerlerine göre daha iyi kaleci gibi. Ha? Ne diyorsunuz abi? Tom ve arkadaşlarını özlediniz mi? Bunu da yorumlara yazın. Yine Tom ve arkadaşları videoları gelsin mi? Oo, 12 gol oldu. 12. Ah kaçırdık. Kaçırdık. 13 gol. Ah kaçırdık. 14 gol. Yine kaçırdık. Yine kaçırdık. <laughs> Kafasından sekip girdi, gördünüz mü? Çok iyi bir gol attık, tamam. Neyse, bu kadar yeterli. 15 gol attık abi. 15 gol. Daha iyisi var mı bilmiyorum. Yani illa daha önce belki daha fazla gol atmış olabiliriz. Bilmiyorum ama bir dakika, şimdi bir otobüsle mağazalara gidelim. Bakalım Slide Eater'la ilgili oralarda herhangi bir şey görebilecek miyiz? Otobüsle gidiyoruz bakalım. Ha, nereye gidelim? Şu kuklalara gidelim. Kuklalara gidelim. Hazır mısınız? Çanta açıyoruz, paket açıyoruz. Bu oyunda en keyifli... Bu ne lan?
Bu ne abi? Korkunç bir şey çıktı. Bu ne? Bilen var mı? Başka bir paket açalım. Tohum çıktı. Güzel. Aa! Slide Eater çıktı paketten. Extra Slide, Slide Eater çıktı, bu ne? Şaka mı bu? Abi bahçede oyun parkı vardı ve burada paketten Slide Eater çıktı. Abi hayır. Oyuna galiba ben yanlışlıkla Slide Eater'ı getirdim. Şuna bakın. Tamam geç geç geç. Diğer paketleri aç. Diğer paketlere para çıktı, tamam. Bundan ne çıkacak? Paket çıktı. Abi görüyor musunuz? Bir dakika, şu paketi açalım ve hemen bahçeye tekrar bakacağım. Umarım Slide Eater gelmemiştir. Şöyle paketi açalım. Bunlardan ne çıkacak? Şöyle açalım. Ha? Slide Eater! Ortadaki kartta Slide Eater var. Slide Eater çıktı paketten abi, hayır. Slide Eater şu an Tom Friends'in her yerinde karşımıza çıkıyor. Kapat kapat tamam. Kapat. Kapat bir dakika. Slide Eater'a bakmak istiyorum. Slide Eater'a bakmak istiyorum ama çok korkuyorum. Bir dakika. Nerede? Burada bir oyun parkı vardı ve Slide Eater o. Aa! Çek çek. Tom! Ne oluyor? Slide Eater burada ve Tom ve Ginger'ın canı azaldı. Bir dakika. Ah, abi hayır. Slide Eater Tom ve Ginger'ı yemeye çalıştı, görüyor musunuz? Canları azaldı. Bir dakika, onları hemen iyileştirmem gerekiyor. Slide Eater oyuna geldi ve Tom ve Ginger'a zarar verdi. Bir dakika, hemen Tom'u iyileştirelim. Onları uyarmamız gerekiyor. Slide Eater'dan uzak durmaları gerekiyor. <coughs> Tom ekrana yapıştı, Tom ekrana yapıştı. Hemen Ginger'ı da iyileştirelim. Poposuna iğnemizi yaptık. Tamam. Aa! Ben ve Becca'da hasar görmüş, zarar görmüş. Hemen beni de iyileştirelim. Şu an Slide Eater oyundaki herkese zarar veriyor. Hepsini yemeye çalışıyor osfc ailesi. Tamam, beni de iyileştirdik. Becca buraya gel, Becca. Hayır. Becca'yı da hemen süpürgeyle şöyle iyileştirelim. Tamam, Becca'yı da iyileştirdik. Süpürgenin içinden çıktı, görüyorsunuz. Süpürge öyle bir içine çekti ki oldukça kaliteli bir süpürge olmalı. Abi bir dakika. Slide Eater'a bakacağım. Gece oldu şu an. Şu an oyunda gece oldu. Slide Eater'a bakmak istiyorum. Ay! Abi Hank'i iyileştirmemiş miydik? Hank'i iyileştirmemiş miydik? Hank'in de canı gitmiş. Bir dakika. Neydi? Ha, kafasına vuruyoruz. Kafasına oyuncak çekişle vurup onu kendine getirdik. Slide Eater herkese zarar verdi. O herkesin uykusu geldi. Bir dakika. Hepsini uyutalım ama bir tanesiyle konuşmam gerekiyor. Slide, ha Hank. Hank tamam, Hank'in uykusu yok. Hank'e Slide Eater'ı sormam gerekiyor. Hank, Slide Eater'ı gördün mü? Size o mu zarar verdi?
Evet Okan, kaydıraktan kaymaya çalıştı.
Duyuyor musunuz?
Yemeye çalıştı. Çok korkuyoruz. Bize yardım edin.
Kaydırak bizi yemeye çalıştı diyor. İşte bu Slide Eater kesinlikle. Slide Eater'dan uzak durun. Hank o sizi yiyebilir.
Ondan nasıl kurtulacağız Okan? Oyun parkının
Abi size yardım edeceğim, size yardım edeceğim.
bizi yiyecek, yardım et.
Tamam tamam Hank, siz Slide Eater'dan uzak durun, tamam mı?
OSFC ailesi bu videoya like atsın ki sen bizi kurtar Okan.
Aa!
Slide Eater'dan çok korkuyoruz.
Duydunuz mu abi, duydunuz mu? Hemen herkes like atsın, gücümüzü gösterelim bir dakika. Hemen Slide Eater'ın yanına gideceğim ama herkesin uyuduğundan, mışıl mışıl uyuduğundan emin olmam gerekiyor. Hank şarkı söylüyor şu an, sırası mı gerçekten? Bir dakika, Slide Eater, Slide Eater bahçede mi? Slide Eater burada ve Angela dibinde. Slide Eater burada ve Angela onun dibinde. Umarım Angela Slide Eater'dan kaymayı denemez. Bir dakika, ben onu kaydırmalı mıyım? Ben onu kaydırmalı mıyım bilmiyorum ama bir dakika. Hazır mısınız? Slide Eater'dan kaydırmayı deneyeceğim. Aa! Slide Eater onu yiyor. Çek çek çek, kurtar kurtar. Angela'yı son anda kurtardım. Slide Eater onu yiyebilirdi. Bir dakika, şöyle yıldız al. Angela'nın da uykusu geldi. Tamam, Angela'yı da uyuttum. Yemek kazandık. Hank'in de uykusu geldi. Tamam tamam, onu da uyuttum. Şu an güvendeyiz. Çünkü Tom ve arkadaşları uyudu. Onlar uyurken Slide Eater onlara umarım saldırmaz. Gözüm onların üzerinde. Gözüm onların üzerinde. Şu anda hepsi mışıl mışıl uyuyor. Hatta ben de uyuyabilirim. Çünkü şu an Slide Eater burada yok gibi. Bir dakika, bir kontrol edeceğim. Son kez bahçeyi kontrol edeceğim. Tamam, burada değil. Tamam, burada değil. Slide Eater burada değil. O yüzden güvenle uyuyabiliriz. Bakın Tom ve arkadaşlar uyudu ve şimdi ben de uyuyorum. Ne oluyor? Ha? Ha? Slide Eater! Slide Eater bahçeden Tom ve arkadaşların yanına doğru geldi. Hayır, onları uyurken yiyecek. Onları uyurken yiyecek. Kaldır kaldır kaldır. Hepsini uyandır. Hepsini uyandır. Hepsini uyandırmam lazım. Angela buraya gel Angela. Hepsini uyandır. Hepsi, hayır. Abi ya hepsi uyur gezer şu an. Yatağa doğru gitmeye çalışıyor, uyumaya çalışıyor ama Slide Eater orada. Ben bunları nasıl uyutacağım? Abi hayır, yandık yandık yandık. Sıçtık şu an olsa penceresi. Sıçtık. Cafer ve getir Cafer oldu şu an. Ne yapacağız? Hepsinin uykusu var ama hemen yanlarında Slide Eater var gördüğünüz gibi. Hayır. Ne yapacağız abi, ne yapacağız? Bir şey yapmamız lazım. Bir şey yapmamız lazım. Aa, Slide Eater bunların yanına kadar geldi. Tüm Tom ve arkadaşlarını yiyecek, görüyor musunuz? Abi hayır, bir şey yapmamız lazım. Onları kurtarmamız lazım.